Günaydın. Bu önde giden güzellik benim kızım Şebnem. Şebnem'le BİM'e gidiyoruz. Bir iki bir şey alacağız. Ondan sonra yemek yapacağız birlikte. Akşam ama bugün böyle kadın günü gibi bir şeyler yapmak istedik. Patates salatasıdır. Efendime söyleyeyim. İç ne onun adı? Çiğ köfte falan filan. O tür bir şeyler yapmak istiyoruz. Gözleme. İnşallah çekebiliriz birlikte. Bu arada nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Şebnem eşiyle konuşuyor şu anda. BİM'e doğru gidiyoruz bakalım. Ben iyiyim. Beni soracak olursanız hamdolsun, çok şükür. İnşallah sesim geliyordur dışarıda. Neyse. Biz yavaş yavaş BİM'e gidelim. Şimdi biz marketten geldik. Ay çok bir şey almadık ya. Size hemen aldıklarımı göstereyim de yemek yapmaya başlayacağız çünkü. Limon aldım, evde hiç ama hiç limonum kalmamıştı. Şöyle tavuk göğsü aldık. Hani Şebnem bundan çerkez tavuğu yapacaktı galiba. Yoğurt aldı bir tane. Benim yoğurdum var ama yetmezdi. Daha henüz yoğurt kendim yapmadım çünkü çok az var. Bugün Pınar süt getirsin, kendim yapacağım yoğurdumu. Beypazarı. Bunu etiketleyeceğim. <laughs> Bakalım Beypazarı beni görür. Belki bir reklam verir. Bedava reklam yapıp duruyorum ben. 4 tane salatalık.
4 tane domates. <coughs> Akşam böyle gün gibi yapacağız dedim ya. Belki lazım olunca bir üçgen yufka aldım. Belki sigara bir şey sararız. Sararsak sarmazsak kalır. Sonra ben sarar buzluğa atarım. Şebnem bir tane soğan halkası almış. Ondan sonra evde yeşillik doğru düz yoktu. Bir de A101'e bakalım dedik. Bunlar BİM'dendi. A101'de maalesef yeşillik orada da bulamadık. O ama hazır girmişken bir tane var ya siz değil mi? Ben bunu toz alırım diye aldım ama bu tozla alakası yokmuş. Sirkeli. Silikonlu almayın, bir de bunu deneyeyim dedim güya. Ama maalesef bu toz almak dışında mutfak, banyo, seramik yüzeyler ve beyaz eşyalarda kullanılır diyor. Almış bulundum. Neyse kullanırız orada burada. Toz almayı veririz. Toz alma silikonum bitmişti benim. Ya bir değişiklik olsun dedim ama hiç işte gözlük takma o zaman gözlüğüm yoktu gözümde. Öyle alıverdim. <laughs> Toz alayım diye aldım ama işte toz almak dışında her şey de kullanılıyor. Mutfakta, banyoda, beyaz eşyalarda, fayanslarda falan kullanılıyormuş. Oralarda kullanırız, yapacak bir şey yok. Neyse alışverişimiz bu kadardı. Ben hemen buraları bir derleyelim, toplayalım ve yemeklerimizi yapmaya başlayalım Şebnem'le birlikte. Şebnem robotta çiğ köfte yapacakmış. Bulgurumuzu biraz ısladık. Ne kadar bulgura ne kadar su koydum Şebnemciğim?
2 su bardağı bulgura, 2 su bardağı sıcak su.
2 su bardağı bulgura, 2 su bardağı da sıcak su. Şurada da şöyle açalım ki tavuklarımızı, tavuk göğüslerimizi haşlamaya koyduk.
Soğanı içeride değil mi?
Soğan içeride anneciğim. Şimdi bize şey yapacakmış. Neydi Şebnem bu? Yalancı çerkez tavuğuymuş. Şebnem yapacak vallahi ben bilmiyorum. O yapsın bakalım görelim. Evet, Şebnem'in blender çiğ köftesi hazır. Bir anlat bakayım kızım, şimdi dolaba kaldıracağız bunu da.
Hazır. 2 su bardağı ince bulgur. İlk önce onu suda beklettik. Şişti. Şiştikten sonra bir tane büyük soğan, 2-3 diş sarımsak. Baharat olarak da pul biber, tuz biber, ama tuz, karabiber, <coughs> isot, kimyon, ne varsa Allah ne <laughs> verdiyse ekliyorsunuz her şeyi.
Tuz. Neyse.
Ondan sonra bir yarım çay bardağı nar ekşisi, yarım çay bardağı sıvı yağ, biber salçası, domates salçası, nar ekşisi dedim.
Evet.
Bu kadar.
Hı.
Ondan sonra bir elimizde ikinci bir yoğuruyoruz. Karıştırdıktan sonra blenderdan bir 2-3 dakika çekiyoruz, o kadar.
Blender'dan geçirip şimdi streçleyeceğiz ve dolaba koyacağız.
Dolapta yarım saat bekleyeceğiz. Evet. Sonra şekil vereceğiz.
Evet, streçleyip dolaba koyup bir yarım saat falan dolapta duracak. Sonra şekillendirip tabağımıza yerleştireceğiz.
Kızımın blender çiğ köftesi. Şimdi kurutulmuş domateslerle bir tapanade sos yapacağız. Burada 10-15 tane kadar kurutulmuş domates.
Domates, küçük bir kase yeşil zeytin,
Şimdi yeşil soğan, küçük bir kase yeşil zeytin.
ceviz, sarımsak,
Çekirdeklerini ayıklıyor şimdi Şebnem. Ceviz koyacağız, sarımsak koyacağız.
baharatlarını koyacağız, zeytinyağı koyacağız, sirke koyacağız.
Şu baharatları şurada. Pul biber, karabiber, kimyon ve kekiğimiz var.
Bu güzel oldu. Ekmeğe sürülüyor, meze olarak kullanılıyor.
Bir sirke koyacağız. Sarımsak koyacağız, sirke koyacağız. Başka ne koyacaktık Şebnem? Ceviz koyacağız.
Ceviz, sirke, zeytinyağı, zeytin.
Zeytinyağı, zeytin. O kadar. Şimdi yapalım hepsini çekerken yine gösteririm. Tüm malzemeleri koyduk ve robottan geçiriyoruz. Şimdi tapanademiz hazır. Robottan çektik. Ve tadı enfes olmuş. Şebnem ellerine sağlık bebeğim. Vallahi güzel oldu.
Afiyet olsun.
Mezeleri yapmaya devam ediyoruz.
Zaten
Evet, şimdi çerkez tavuğu yapıyoruz. Cevizleri kırıyor Şebnem. Burada tavukları ince ince diktik. Sarımsak koyduk. Sarımsak doğradık. Kaç diş sarımsak koyduk?
3 diş koydum.
2 tane tavuk göğsü vardı. 2 tavuk göğsüne
İki parça. Yani 500 gram mıydı neydi?
yarım kilo.
Yarım kilo.
Yarım kilo tavuk göğsüne 3 diş sarımsak koyduk.
Tuz.
Biraz bir avuç kadar ceviz. İyice onu ezdik.
Yani iri olacak ama ufak ufak olmayacak.
Dövdük. Biraz küçülttük.
Hı hı. Bir de katı yoğurt. Sulu tarafından değil.
Katı yoğurt.
6-7 yemek kaşığı deneyeceğim.
Şimdi yapacak bir
Belki 7-8 de olabilir.
bakacağız duruma göre. Yoğurt koyuyor. Bu yalancı mıydı Şebnemciğim?
Yalancı bu. Ekmek olmadığı için, ekmek ve tavuk suyu olmadığı için yalancı oluyor.
İçinde ekmek yok.
<laughs>
Yalancı çerkez tavuğu yapıyoruz. Biz doğrucu yapmıyoruz.
Evet.
Bu yalancısı.
Aynen.
Şimdi biraz
Şöyle biraz ekledim. Sonra 2 yemek kaşığı falan da mayonez ekliyorsunuz. Hop. Bitmiş.
bittiyse atarız. Şu yenisini atarız. Cevizimizi de ekliyoruz.
Sonra karıştır.
Şimdi karıştırıyoruz.
Mis gibi oluyor vallahi.
Tamam mı?
Sonra bunun üzerine de yağda şey kızartacağız. Kız biber, ha, kırmızı biber konuşamadım.
Toz biber, kırmızı biber,
Kırmızı biber yakıp bunun üzerine gezdireceğiz.
tereyağı. Tereyağı.
Aynen.
Kırmızı biber yakacağız ve üzerine gezdireceğiz. Çerkez tavuğumuz da hazır. Bir de şimdi şey yapacağız. Neydi o? Ha, Meksika salatası.
Meksika fasulyesi.
Meksika fasulyesi salatası.
Sonra gözleme var akşama.
Doğrusu. Canım bir de gözleme yapacağım.
Asıl yemeğimiz gözleme. <laughs>
Gözlemeyi de ben yapacağım. Artık bunları Şebnem yapıyor. Bu arada kuru fasulye ıslamıştım akşamdan. Kuru fasulye koyacağım. Şunları işte kuru fasulyenin içi için çıkarmıştım. Şimdi kızım hepsini hazırlıyor. En son soframızı da göstereceğiz. Yaptıkça parça parça çekiyorum. Şimdi gözleme yapıyoruz. Un, tuz, su ve instant mayayla mayaladım. Bunların hepsini açtım. Son bir tane kaldı. Onu size göstereceğim. Yani en azından parça parça açarken. Yuvarlak açıyoruz. Çok fazla büyük açamıyorum. Çünkü benim sacım yok. Açabileceğim en büyük tava bu. Buna sığacak şekilde yapacağım için çok büyük pazılar almıyorum. Ama sizin sacınız varsa bunu büyük pazılar halinde aldığınızda çok güzel gözlemeler yapabilirsiniz. Bunun için tereyağı ve bu sefer margarin değil tereyağı. Tereyağı ve sıvı yağ şey yaptım, erittim. Arasına onları koyacağız. Şimdi bunu açabileceğimiz kadar ince büyüklükte açalım.
Tamam.
Şimdi yağlıyoruz. Açabileceğim bu kadar. Daha fazla açarsam gözlemeler büyük olur ve tavaya sığmaz. Yağlıyoruz. Her tarafını bir yağlayalım. Güzelce. Aslında bunu akşamdan yapıp böyle katladıktan sonra buzdolabına koyarsanız ertesi gün açtığınızda inanın çok çok daha güzel oluyor gözlemeleriniz. Yani tecrübeyle sabit denedim ben. <laughs> Şimdi bu katlarına da biraz yağ sürüyoruz. Şöyle ve böyle. Şimdi bunu kenara koyacağım. İlk yaptıklarımı açmaya başlayacağım. Şimdi bunu açmaya başlıyoruz. Çok aşırı büyük açmayacağız. Biraz hafif kalın kalmasında fayda var. Yani çok çok ince olursa kurur. Bakın şu kalınlık gayet yeterli. Tabii kendi sacınız varsa bunu büyük pazılarda yaptığınızda acayip büyük ve güzel gözlemeleriniz olabilir. Şimdi bunu güzelce kızartmaya alalım. Tavamızı koymuştuk.
Evet, gözlemelerimiz pişti. Böyle bu kadar gözleme yaptık bakın. Şöyle. Vallahi çok çok güzel oldu. Çok sıcaklar. O yüzden çok bölemiyorum.
İçeceğe gerek yok, çay koyduk.
<laughs> Misafirlerimiz geldi. Bu şöyle göstereyim ilk önce soframızı. Misafirlerimiz dedim oğlum, Şebnem, işte Pınar, damatlarım. Böyle. Şimdi böyle gün tadında bir akşam yemeği yiyeceğiz. Bugünkü de böyle oldu. Bence güzel oldu. Değişik arada bir. Bu da gerekiyor. Soframın görüntüsü de bu. Yani bu şey. Ay diyemedim. Şu tavuğun adı neydi Şebnem, unuttum gene.
Çerkez
Çerkez tavuğu. Evet, unutmuştum. <laughs> Evet, yalancı Çerkez tavuğuymuş. Şuraya domates salatalık yaptık. Bu çiğ köftesi Şebnem'in. Bu kırmızı domatesle yaptığımız.
Beceremem.
Bu şey Meksika fasulyesi salatası. Yine böyle. Biraz gözlemenin için peynir koyduk. Bu da gözlemelerimiz. Çaylarımız da şöyle göstereyim. Çayımız da burada oldu. Allah ne verdiyse yiyeceğiz. Bize afiyet olsun. İşte misafirler gitti. <laughs> Mutfağımın son hali. <laughs> Tabii yemek bulaşıklarını yerleştirdim. Bunlar çay. Çay bulaşıkları, şu camı açık kapatayım. Ay görüyorsunuz. Ay şimdi mutfak toplama zamanı. <coughs> Ay. Şimdi sıra mutfak toplamada. Aa, saat 9'a geliyor. Hatta 9 olmuştur. Onlar ay şu mutfak işte. Bana diyorlar ki mutfağın yeterince büyük. Yani yok. Baksana 2 çay bardağını bulaşığını tıklım tıklım dolduruyor. Yani sadece çay bulaşığı var burada. Yemek bulaşıklarını yerleştirdik yani. Sütümü de koydum. Kızım süt getirmişti yoğurt yapmak için. O da bir yandan kaynıyor. Onu 2 dakika koyarım balkona. Şey olur, ılır. Yoğurt mayalanacak hale gelir gelmez bu akşam mayalayayım. Yarın sabah da doğru dolaba. Görüyorsunuz yani o kadar iki tane şeyden, bak bunun içinde şey var şimdi, bu çıkarmaz yani. Limon şeyi. Heh. Burayı toplamam lazım acil. İnanın akşama kadar o kadar yoruldum ki ayakta durmaktan.
Çok yoruldum ya. Yok anacığım, ben yaşlandım yaşlandım. Bakar mısın şuraya? Bunları nasıl toplayacağım ben ya? Aho. Alt full dolu. Üstü de full dolduracağız. Hemen bir makinamı da çalıştırayım. Ondan sonra şunları, çay bardaklarını, çay tabaklarını. Sütüm de kaynamak üzere. Onu da bir yandan da gözüm onda, taşırmamam lazım. Şunu şöyle çekeyim. Allah aşkına şu çöp şeyimi şurada doldurayım içine. Onları bir suya tutayım. Heh. Ciddi yani. Şunu şuraya. Sütümü taşıracağım diye korkuyorum. Şunları da şöyle. O sütün altını biraz kısayım da şu an gözümden kaçabilir. Şunu kaldırayım da. Yani ciddi diyorum. Şunu da şöyle. Şu ellerimi bir yıkayayım. Çaylarımız. Aslında en sevdiğim şey dağınık mutfak toplamak. <laughs> Ters ters şeyler seviyorum. Ama bulaşık makinem tıka basa dolu. Büyük ihtimal yarısını elimde yıkayacağım. Çünkü ciddi yer yok. Şunu çöpü atayım, şuraya koyayım. Birazdan atarım. Vallahi billahi. Hemen şunu da şöyle biraz size hafif çevireyim ki beni görün. Şöyle suya atayım da şunları. Kalabalık mıydık? 8 kişiydik. 8 kişi yedik içtik çay. Sonra arkadan tatlı şu bu derken yani o şey sokağa çıkma yasağı başlayacaktı. Mecburen onlar gitti. Mutfak toplamakta tabii ki de tabii ikisi de bana kaldı.
Yalnız o kadar doldurmuşuz ki. Yemin ediyorum. Şimdi bunları ben bir gözümde sütte. Sütün taşmaması lazım. O derecede dikkatli olmak zorundayım. Birazdan da aşağı yerleştireyim. Şuralarda bir iki tabaklık yer var. Burada bir tane. Gene sığdırdım maşallah ya. İlla ki bir kısmı da elde yıkanacak yani, yapacak bir şey yok. Onları elde yıkayacağım. Ve hala şunu şuraya sıkıştırayım. Galiba tamam. Şunu da boşaltmam lazım. Yoğurt yapacağım ya. Kapı. Bir yandan topla, bir yandan boşalt, bir yandan bir küçüğe koy derken. Ay siz de beni böyle <laughs> kaç dakikadır seyrediyorsunuz. Bugün fazla çekim yapamadım. Şebnem'le mutfakla uğraşırken çok fazla maalesef ki çekim yapamıyorum. Şebnem görünmek istemiyor ya. Hayır anne, hayır anne, çekemem. Çekme anne diye diye. Ben de çekemiyorum maalesef. Anca ucundan ucundan gösterdim. Şunu bir küçüğe alayım dedim ama bu çok mu küçük olur? Bence olmaz. Şimdi tabii bunun için sıkıntı yok. Ben şunu alayım. Bunu burada ısıtırım. Var ya, yarına da yemeğim var. Öbür güne de yemeğim var. Evet. Bu da tamam. Şöyle. Bunu da kaldırayım. Sütüm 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 taşmadan. Şunları yıkayacağım elimde. Evet, elde yıkamam gereken bir yığın bulaşık. Sütüme bakayım. Şöyle göstereyim sütümü. Kaynamaya çalışıyor. İçinde şey, onu bekliyorum. O kaynasın ki ben hemen mutfağın geri kalan işlerini yapayım ve acayip susadım yine. Var ya. Ay.
Yalnız var. Gözlemeler çok güzel olmuş. 9 tane kadar arttı. Üçer üçer bölüştürdüm, gönderdim. Seviyorlar benim gözlemelerimi. Böyle güzel oluyor. Tel tel açılıyor. İşte dedim ya, gösteremedim ben ama sadece açarken bir tanesini gösterdim. Ama bayağı güzel tel tel açıyordu. Çok güzel, çok yumuşak ve çok güzel olmuştu. Ondan sonra 3 tanesi Şebnem'e, 3 tanesini oğluma, 3 tanesi de damada gönderdim. <laughs> Bana kalmasını istemiyorum. Bir tane yedim, fazla geldi. Ağır geliyor bana artık. Şunu biraz altını açayım da çabuk kaynasın. Neyse ben bunlarla uğraşayım da. İşte işim bu. Mutfağı toplayacağım, edeceğim. Dur bakalım. Mutfağın işi bittikten sonra bir daha çekerim. Mutfağın son halini sonra kapatırım artık. Evet, mutfağımın son hali temizledim. Çaydanlıklarımı cifledim, ocağımı temizledim. Bulaşıklarımı yıkadım, yerleştirdim. Bulaşık makinamı çalıştırdım. Vallahi işte yani bu masa örtümü falan aldım, kirliye attım. Sütümü kaynattım, balkona koydum. Yani işte temizlenmiş hali bu. Yani her zamanki haline çevirdim. Yoruldum biraz ama neyse artık gidelim biz. Benden bugünlük bu kadar olsun. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.